Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle beraber amigurumi'den çok çeşitli bebekler öreceğiz inşallah arkadaşlar. Kanalımı daha yeni açtım. Artık herhangi bir yanlışım olursa şimdiden affola. Çünkü daha yeniyim. Arkadaşlar şimdi sizinle bugün şeker bebek öreceğiz. Şeker bebeğimizin elbisesi pembe. Malzemelerimiz ten rengi Peria kullanıyorum ben arkadaşlar. Ten rengi 36 numara. Elbise rengimiz pembe. Pembe de evde olan renklerimden kullandım. Kartopu, pırlanta. Pardon, nako pırlanta. Beyazım da nako pırlanta arkadaşlar. Siyah renk saç için. O da nako pırlanta. Gözümüz olacak arkadaşlar. Kilitli gözlerden de siyah 12 numara kilitli göz kullanacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tarifimize başlayalım. Kafayla başlıyoruz. Önce sihirli halka yapacağız. Ten rengi ipimizle başlıyoruz arkadaşlar. Sihirli halkamızı yapıyorum. Sihirli halkamızın içine 6 tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. 3, 4, 5, 6. Şimdi sihirli halkamızı kapatıyoruz ve iki ucunu birleştiriyoruz. Sihirli halkayı yapmak biraz, şu ilk başını yapmak arkadaşlar biraz zordur. Şimdi bu sıramızın olduğu yere işaret belirleyicimizi takıyoruz. Ben şöyle bir ip kullanmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Bana daha kolay geliyor ama siz tabi işaret belirleyici ya da yer belirleyici olarak da alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hemen önümüzdeki ilmeğimize çift batıyoruz. Aynı sık iğnenin içine iki tane sık iğne dolduruyoruz. Tekrar çift batıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sıra belirleyicimize kadar her sıramıza çift batarak bu sırayı tamamlıyoruz ve toplamda 12 tane sık iğnemiz olacak arkadaşlar bu sıra sonunda. Evet, bu şekilde tamamlıyorum. Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi diğer sıramıza geçiyorum. Bu sıramızda da bir sık iğne, bir arttırma yapacağız arkadaşlar. Şimdi hemen ilk sık iğneme bir sık iğne olarak batıyorum. Diğerine arttırma yapıyorum. Tekrar bir sık iğne, bir arttırma yapıyorum yanına. Arttırma arkadaşlar aynı sık iğnenin içine iki defa sık iğne yapıyoruz, yani o şekilde oluyor. Tekrar bir sık iğne, bir arttırma.
Sıra sonuna kadar bir sık iğne, bir arttırma olarak bu şekilde sıramızı tamamlıyorum arkadaşlar. Evet, son sık iğnemizi de yaptım. Evet, bu sıramız da bitti. Bu sırada toplamda 18 tane sık iğnemiz olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda da 2 tane tek örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Tekrar 2 tane tek örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar 2 tane tek, bir tane arttırma yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir önceki sıramızda 2 tane tek bir arttırma yaptık. Toplamda 24 tane sık iğnemiz olmuş olacak. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Bu sıramızda da 3 tane tek, bir arttırma yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar 3 tane tek bir arttırma olarak arkadaşlar bütün sırayı dönüyoruz. Evet arkadaşlar, 3 tek bir arttırma yaptık bir önceki sıramızda. Toplamda 30 tane sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda da 4 tane tek bir arttırma yapacağız arkadaşlar. 4 tane düz örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Bu şekilde de arkadaşlar sıra sonuna kadar 4 tane tek bir arttırma yapıyoruz ve toplamda 36 tane sık iğnemiz olmuş olacak. Evet arkadaşlar, bir önceki sıramızda 4 tane tek bir arttırma yaptık. Toplamda 36 tane sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. Bu sıramızda da 5 tane tek, 2, 3, 4, 5. 5 tane tek yapıyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Bu şekilde de arkadaşlar 5 tek bir arttırma olarak sıra sonuna kadar aynı şekilde yapıyoruz. Toplamda 42 tane sık iğnemiz olmuş olacak.
Evet arkadaşlar, 5 tek bir arttırma yapmıştık. Şimdi 6 tek bir arttırma yapıyoruz. 6 tane düz örüyoruz. 3, 4, 5, 6. 6 tane düz örüyoruz. Bir tane arttırma yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar 6 tek bir arttırma olarak sıramızı bitiriyoruz. Ve toplamda 48 tane sık iğnemiz olacak. Evet arkadaşlar, bir sonraki sıramıza geçtik şu an. Bir sonraki sıramızda en son 6 tane tek bir tane arttırma yapmıştık arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sıramızda toplamda 8 sıra etrafını hiç arttırma ve eksiltme yapmadan arkadaşlar 8 sıra toplamda öreceğiz. Hiç arttırma ve eksiltme yapmıyoruz. Düz olarak 8 sıra örelim arkadaşlar. Evet hanımlar, ördünüz mü? Hadi bakalım, şimdi devam ediyoruz o zaman ördüysek. Şimdi bu sırada tek tek örüyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Düz olarak örüyorum arkadaşlar şu an. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, 15 tane tek örüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Yanındakine bir arttırma daha yapıyorum. Tekrar yanındakine bir arttırma daha. Yine bir arttırma daha. Bir tane daha yapıyorum. Yani arkadaşlar 15 tane tek ördükten sonra 5 tane arttırma yaptım. Yan yana 5 tane arttırma yaptım. Şimdi tekrar devam ediyorum. 1, tek tek örüyorum arkadaşlar düz olarak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane düz ördükten sonra tekrar aynı şekilde arttırma yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 <clears throat> ve 5. 5 tane yan yana arttırma yaptım. Şimdi geri kalan sık iğnelerimi düz olarak örüyorum hanımlar.
Hanımlar, videoları evde çektiğimiz için tabii etraftan ister istemez <laughs> bazı sesler gelebilir. Artık evin içindeyiz çünkü. En sessiz odayı seçmek zorunda kaldım ama yine de tabii ses geliyordur <laughs> muhakkak. Şimdi demin yaptık arkadaşlar. Toplam 58 tane sık iğnemiz olmuş oldu. Kafamızda 58 tane sık iğnemiz olmuş oldu. Bu 58 tane sık iğneyi hiç arttırma ve eksiltme yapmadan düz olarak 5 sıra daha örüyoruz hanımlar. Düz, hiç arttırma eksiltme yapmıyoruz. Hadi bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki sıramızdan tekrar devam ediyoruz. Şimdi tek tek örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, 15 tane düz ördükten sonra şimdi eksiltme yapacağız. Bir tane bundan, bir tane de bundan alarak ikisini bir eksiltiyoruz arkadaşlar. Tekrar bir eksiltme daha yapıyorum. Bir eksiltme daha yapıyorum. Bir tane daha. Bir tane daha. Yani toplamda 5 tane eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar devam ediyoruz. 1, düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ördükten sonra tekrar eksiltme yapıyoruz. 1 eksiltme, 2 eksiltme, 3 eksiltme, 4 eksiltme, evet 4 eksiltme ve 5 eksiltme. Arkadaşlar bunlar yanak çukuru olacak. Bir önceki zaten sıralarda 5 tane arttırma yapmıştık. Şimdi 5 eksiltme yaparak yanak çukurlarını oluşturduk. Şimdi tekrar geri kalanı sık iğnelerimizi sıra sonuna kadar örüyoruz.
Evet hanımlar, bu sırada gözlerimizi takalım. Şimdi gözlerimizi 12 milim gözlerimiz var biliyorsunuz. Gözlerimizi şu üstten aşağıya doğru 17 tane sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. sıraya şöyle yanak çukurlarına dikkat ederek arkadaşlar. Yani şu 5 tane arttırdığımız yerin hemen sonuncu yerine şöyle bir tığımızla belirleyip bir tane gözümüzü takalım. Şöyle bir tam takmadan ötekinin yerini de belirleyelim. Arada 8 tane sık iğne olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın farkındaysanız o da hemen bu yan tarafındaki 5 tane doldurduğumuz hemen yerin başına geldi. Onu da tığla açıyoruz. Çünkü bu kilitli gözleri arkadaşlar takarken zorlanabilirsiniz biraz. O yüzden tığla açarsanız rahatça girecektir. Evet, bu şekilde iyice sonuna kadar itiyoruz. Evet, ve arkadan aparatlarını takıyoruz. Evet hanımlar, gözleri taktık. Arkadan kilitlerini de bu şekilde taktık. Şimdi bu sıradan sonra artık eksiltmelerimiz başlıyor. Bebeğimizin kafası arttırma kısımları bitti. Şimdi eksiltme için şöyle bir ip parçası yine sıra belirleyicimi takıyorum. Şimdi örüyorum arkadaşlar düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane düz ördükten sonra bir eksiltme yapıyorum. Bu sıramızı arkadaşlar sıra sonuna kadar 6 sık bir eksiltme olarak bitireceğiz. Evet, 6 tek bir eksiltme yaptık bir önceki sıramızda. Şimdi eksiltmelerimize tekrar devam ediyoruz. Bu sıramızda da 5 tane düz örüyoruz. 3, 4, 5 tane düz örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Bu sıramızda arkadaşlar 5 tek bir eksiltme olarak sıra sonuna kadar bitireceğiz. Evet hanımlar, ben birazcık bebeğimin kafasını doldurdum elyafla bu şekilde. Çünkü daha sonradan şimdi alt sayımız azaldığı için daha sonradan bunu doldurmak zorlaşıyor çünkü. Bu şekilde biraz doldurdum. Zaten ilave yapacağız daha sonra tekrar. Şimdi eksiltmelerimize devam ediyoruz. En son 5 tek bir eksiltme yapmıştık. Şimdi Düz olarak tekrar örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bu sefer de 4 tane tek örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum hanımlar. Evet, bunu da sıra sonuna kadar 4 tek bir arttırma olarak tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz tekrar. 4 tek bir eksiltme yapmıştık. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Bu sefer 1 düz olarak örüyorum gene. 2, 3. 3 tane tek örüyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bu sıramızı da 3 tane tek bir eksiltme olarak devam edeceğiz. Bir sonraki sıramızda da arkadaşlar 2 tane tek bir eksiltme olarak yapacağız. Ondan sonra devam edelim. Evet, 3 tek bir eksiltme yaptık. Daha sonra 2 tane tek yaptık, bir eksiltme yaptık. Ve şu an 18 tane sık iğnemiz var hanımlar. Şu an tekrar bu sıramızda 4 tane düz öreceğim. 4 düz bir eksiltme yapıyoruz. Son sıramız. Evet, en son sıramızda 4 tane tek bir eksiltme yaptık. Evet arkadaşlar, bebeğimizin kafası bitti. Boş kalan yerleri elyafla dolduralım. Ne çok sıkı olsun ne de çok yumuşak olsun. Bu benim ilk videomdu. Kusurlarım olmuş olabilir. Bir sonraki videolarım umarım daha daha iyi olur. Kendinize iyi bakın hanımlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.